Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün beş Ağustos iki bin yirmi iki günlerden Cuma, haftanın son kapanış günündeyiz. Başlıklarda neler var? Kripto yön bulmaya çalışıyor. Piyasalar ne durumda? S E C Başkanı Gary Gensler'la ilgili bir gelişme var. Ve Lido Stake Finance'ın önemli haberi ve Cardano ile ilgili gelişme. Evet, herkese yeniden merhaba. Makroekonomi tarafına baktığımızda dün Perşembe günü itibariyle A B D piyasaları biraz daha yön bulmakta zorlandı. Bununla birlikte tabii ki korelasyona giren kripto piyasası da bundan etkilenmiş oldu. Bugün açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi bütün piyasalarda önemli bir etki yaratabilir. Takibimizde olacak. Tabii ki biliyorsunuz F E D tarafından yapılan yetmiş beş baz puan arttırımı sonrası F E D Başkanı Powell'ın açıklamalarıyla birlikte iki çeyrek üst üste daralan A B D ekonomisiyle birlikte bir noktada resesyon tanımlanmasını engelleyen bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Dün Nasdaq borsası yüzdelik oranla yükselirken Dow Jones ve S and P beş yüzde geri çekilme görüldü. F E D tarafındaki Mester'ın dün yapmış olduğu açıklamayla birlikte iki bin yirmi üç yılının ortalarına kadar yüzde dörtlük bir enflasyon artışı gerçekleşeceğini ve bunu kontrol almaya kararlı olduklarını açıkladı. Bunun arkasından da çarşamba günü gelen üretim dışı P M I verileri şahin açıklamaları rağmen olumlu bir hava yaratmıştı. Dolar endeksine geldiğimizde yüz altı seviyesinden işlem görüyor. Brent petrol fiyatlanması Rusya-Ukrayna savaşından sonra da en alt noktalara çekilerek doksan beş dolardan işlem görüyor. Avrupa piyasaları ile İngiltere Merkez Bankası'nın dün gerçekleştirmiş olduğu elli baz puan artışla birlikte resesyon ihtimaline karşılık yine de bu kararından vazgeçmedi. Euro bölgesinde ise İngiltere piyasası hariç Avrupa piyasalarındaki endeksler alıcılı bir yöndeydi. Dün Türkiye gündeminde ise dolar T L kuru on sekiz lirayı gördü ve arkasından bugün itibariyle on yedi nokta doksan beşten işlem görmeye devam ediyor. Evet, bütün bunlarla birlikte kripto ekosistemi tarafına geçmek istiyorum. Bitcoin rezerv riskine geleceğim. Zaten birçok zincir üstü metriği ekranda size daha önceden göstererek kullanmıştık. Fakat şu an itibariyle sizlere bunları biraz daha sözlü bir şekilde iletiyoruz ki çünkü program formatında çok uzun vakitler kaybetmeyelim diye. Yine bir zincir üstü metriğe göre Bitcoin rezerv riski oranında düşme var. Bu ne demek? Tabii ki varlık fiyatına göre uzun vadeli yatırımcıların hareket eğilimini gösteriyor bu olay ve bu kısımda da en düşük seviyeye ulaştığını gösteriyor Bitcoin rezervi. Bitcoin fiyat hareketi ise son bir iki yılın içerisinde en düşük fiyatlanmadan toparlanmaya çalışırken yine de ayı piyasası çizgisinden vazgeçmiyor. Yine zincir üstü metriklere göre de U S D T, U S D C başta olmak üzere stable coinlerdeki transfer akışında artış görüldü. Aslında iki bin yirmi yılının en büyük işlemlerinden ve Bitcoin fiyatlanmasında en çok etkili olanlardan biri kaldıraçlı işlemlerdi ve bu kaldıraçlı işlemlerde ise bu ay itibariyle biraz daha düşüklük var. Ethereum yirmi günlük hareketli ortalama ile birlikte bin beş yüz kırk altı doları gördü. Eğer boğalar biraz daha direnç noktasını zorlarlarsa bin yedi yüzü görebilir diyoruz. Zaten teknik analizde bunu tekrardan kontrol etmiş olacağız sizlerle. Şimdi kripto ekosistemine dönüyorum. Bakalım haberlerde neler var. S E C Başkanı Gary Gensler kripto endüstrisinden dolayı ciddi bir tepkiyle karşı karşıya. Bununla ilgili de aslında Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu da dahil olmak üzere arada kalınan bir durum var. O da kripto yasa taslağı konusuyla ilgili Bitcoin ve Ethereum hakkında düzenlemede başı çekeceği söyleniyor. Tabii ki bu haber ne zamandan sonra geldi? yirmi dört bin imza toplayan Gary Gensler'ın görevden alınması haberiyle ilgiliydi. Başarılı bir birleştirme ağının üçüncüsünü gerçekleştirdi Ethereum ve bununla birlikte Proof of Stake geçiş için on dokuz Eylül tarihi verildi. Tabii ki bu Proof of Stake geçişinden sonra Lido Stake Finance'ın yüzde doksan piyasa hakimiyeti olacağı söylendi. Ve Cardano Cosmos ekosistem köprüsünün açıldığı duyuruldu. Bu da ciddi anlamda çözümsel olarak ağa destek verecek. Eski adıyla Facebook, Meta şirketi toplamda yüz ülkeden fazla yerde N F T çıkaracağını duyurdu. Evet, genel olarak başlıklar bu şekildeydi. Aslında birçok daha bildiğiniz haberler var. O da başka kripto varlık platformlarına açılan davalar ve aslında hack saldırılarıyla ilgiliydi. Bu hafta gündeme vuran en büyük hack saldırıları biliyorsunuz ki Solana blok zinciri üzerinde gerçekleştirdi ve bununla ilgili acil çözümler arandı ve tabii ki ağın nasıl bir sorundan kaynaklı olduğu ortaya çıktı ve Slope güvenlik sistemiyle ilgili olduğu çözümlendi. Evet, şimdi genel olarak yatırım haberleri de dönüyoruz ve N F T haberleri de var ama en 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 önemlilerini burada başlık olarak sizlere veriyoruz. Bunlardan sonra bu hafta kapanışı itibariyle hızlı bir şekilde fiyatlanmaya ve teknik analize gireceğiz. Evet, şimdi fiyatlanmaya geçeceğiz. Öncesinde şöyle bir bilgi vereyim. CoinGlass'ın verilerine göre long ve short pozisyonlarda toplam yirmi dört saat içerisinde yüz kırk milyon dolarlık tasfiye işlemi gerçekleşti. O yüzden hızlı bir şekilde fiyatlanmaya dönüyorum. Ekranı gördüğünüzde yine tabii ki burada Coin üç yüz altmışta Bitcoin, Ethereum, B N B, Solana, Polkadot'ta dahil olmak üzere kendilerini yukarı yönlü fiyatlanmaya aldı ve zaten tasfiye işlemlerinden sonra bu bir tık alıcılı tarafın biraz daha ön planda olduğunu görüyoruz. U S D C, U S D T ve B U S D de dahil olmak üzere stable coinlerden biraz daha majörlere ve altlara şu anda güzel bir fon akışı var ve bunlarla birlikte de güzel bir fiyatlanmayla yukarı çıkıyorlar. Hatta bugün bir altcoin aldık. Bunu da zaten Fexobit üzerinden alım satım işlemi olarak coin'i alabilirsiniz. Ne olduğuna birazdan geleceğiz. Hemen diğer terminale geçiyorum. Diğer terminale baktığımızda Bitcoin, Ethereum, B N B ve X R P var. dört sıralamada bunlar piyasa büyüklüğüne göre öncelik olarak karşımıza çıkıyor. Top yirmi coins'e baktığımızda Bitcoin, Ethereum, B N B, X R P arkasından A D A ve arkasından Solana geliyor.
Solana'nın trendlerde yüzde elli beşi gördüğünü görüyoruz. Zaten yüzdelik olarak yüzde bir nokta seksen yedi oranında yükselmiş ve kırk doları görmüş, önemli bir direnç noktasıydı. Kendini desteğe çevireceği yer olarak söyleyebiliriz. En azından teknik analizine bakmadan da kırk dolar seviyesi Solana için önemli diyoruz. Şimdi burada zaten piyasanın daha yeşil olduğunu görüyoruz. En en yeşillerde Matic, e, Litecoin, Uniswap var. Uniswap'te e, kendini DeFi üzerinde e, yıldızı son birkaç ayda parlayan coinlerden biri oldu. Evet, şimdi Bitcoin'in teknik analizine geçmeden önce kripto piyasası büyüklüğü ve hacmine geliyorum. Hala bir trilyonun üstündeyiz ve düne göre yüzde iki nokta kırk yedilik bir yükseliş göstermiş. DeFi coinlerine baktığımızda ise aslında o da yüzde iki nokta yetmiş yedilik bir artış gösteriyor. Buradan da bir trilyonun üstünde bir süre daha kalacak gibi düşünüyoruz. Tabii ki ciddi bir geri çekilme yaşarsa buradaki piyasa büyüklüğü de aşağı yönlü fiyata göre hareket edecektir. Evet, Bitcoin'in teknik analizine geliyorum. Buradaki zaten asla değiştirmediğimiz yatay trend çizgilerimiz var ama tabii ki bir noktada bunların güncellenmesi gerekiyor mu? Nasıl güncelleriz? Tabii ki bizim için formasyona girdiği noktada volatilitenin biraz daha aslında başka boyutlara ya ciddi anlamda düşüş ya da yükseliş göstereceği bir nokta olabilir diyoruz. Şimdi burayı ben birazcık uzatmak istiyorum. Asıl konsolide olduğu fiyat aralığının yirmi bir bin ila on dokuz bin dokuz yüz on dolar arasında kaldığını görüyoruz. Yaklaşık olarak bu fiyatlanmayı da hemen bakarsak on beş Haziran'dan yaklaşık olarak yirmi yedi Temmuz'a kadar burada konsolide olmaya çalışmış ve buradaki bant aralığında da bir volatilite görülmüş. Kademeli hareketlerini Haziran sonuna doğru gösterirken en düşüşü yaşadığı yerlerden biri de Temmuz'un başı ve e, Temmuz'un ilk haftasından sonra tekrar burada yirmi bir bin beş yüz direncini kırmış Bitcoin. Evet, şimdi genel olarak alt desteği yirmi, yirmi iki bin altı yüz olarak alacaktır dedik. Zaten yirmi üç bin yüz seksen bir dolardan fiyatlanıyor. Ee, Bitcoin için zaten ne diyorduk? yirmi dört bin seviyesi aslında Bitcoin'in bir noktada kendi direncini zorlayacağı seviyeler olacaktır diyoruz. Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'da da dört saatlik bakıyoruz. Yine Bitcoin'de de bakmıştık. E, dolar üzerinden fiyatlanmasında konsolide fiyat aralığı bin yedi yüz seksen dört ile bin beş yüz dolar arası dedik. Zaten şu anki fiyatlanması bin altı yüz altmış üç dolar. Buradaki seviyeler bizim için önemli bir üst e, direnç noktası iki bin dolar olacaktır. Ben zaten buraya bin dokuz yüz doksan dokuz yaptım. Biraz daha komik ve eğlenceli benim için ama iki bin dolar seviyesi Ethereum için güçlü bir direnç noktası. Evet, geliyorum diğer yükselişte olan, bugün önemli bir pik yapan Waves Coin'e.
Kendisine ait bir ekosistem var biliyorsunuz ve şu anda alt desteğimiz beş nokta elli beş dolar, zaten fiyatlanması altı nokta yirmi yedi dolar, geri çekilmesini beş nokta elli beş dolarda kendini tutmaya çalışacaktır. Burası önemli bir detay. Boğaların biraz daha alım yapıp bu destekten yukarı fiyatlandırma yaptığını görüyoruz. Uç noktalarda satış gelen üç nokta, uç noktaları altı nokta altmış dokuz doları görmüş. Asıl kırma, kırması gereken yerlerden biri de şuradaki fiyat, geri, geriye baktığımızda mutlaka geriye bakarak hareket etmemiz gerekiyor. yedi doların üstünü görmesi gerekiyor diyoruz Waves için. Bir sonraki direnç noktası sekiz nokta yirmi yedi dolar olacaktır. Evet. Genel olarak kar satışı gelirse beş nokta elli beşin altına da düşerse dört nokta seksen altıya kadar geri çekilme yaşayabilir. Alım satım işlemlerinizi bu noktalarda biraz daha stop loss kullanarak devam edebilirsiniz. Ee, bu da en azından fiyatlanmada size bilgi verici bir durum olabilir diyorum. Altta stok R S I, M A C D ve R S I göstergelerim açık zaten, uçları ve sinyalleri yukarı yönlü. R S I göstergem altmış üçe elli bir gösterirken stok R S I'ımda doksan bire seksen sekiz, yoğunlukla alımdan sonra aslında son mumun satışa geçtiğini, kar satışına geldiğini görüyoruz. Evet, genel olarak teknik analiz de bu şekildeydi. Piyasayı konuştuk sizlerle. Tabii ki daha farklı coinler ya da daha farklı şeyler varsa konuşmak istediğiniz, sormak istediğiniz kripto ekosistemine dair mutlaka yorumlara bırakabilirsiniz. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.